Abi gerçekten televizyonda
Kolay gelsin abi.
Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ne bu sene ikinci benim gelişim. Ee, ilk geldiğimde e, kayak anlamında eğitim yoktu ama burada sağ olsun kayak eğitmenleri var. Onlardan destek alarak e, acemi pistinde e, kayak eğitiminizi yapabiliyorsunuz, sürebiliyorsunuz. Ben de ilk defa e, kayak eğitimi burada almış oldum. E, gayet de güzel oldu. Zevkli, kışın e, tadını çıkarabileceğiniz bir yer. Herkesi bekleriz.
Sen bizim sözümüzü niye dinliyorsun? İçeri gir.
TÜRKİYE'NİN EN GÜZEL KIŞ TURİZM DESTİNASYONLARINDAN biri olan Yıldız Dağı Kış Turizm Merkezi bu sene itibariyle Kasım ayında sezonu açmış bulunmakta. Kasım ayından bu tarafa hem günübirlik anlamda hem de konaklama anlamda çok ciddi ilgi gösterilmekte. Çevre illerden hızlı trenle beraber hızlı tren güzergahındaki olan illerimizden çok ciddi, ciddi ilgi görmekteyiz. E, Kayak Sez-, Kış Sporlar Turizm Merkezi'ni açarken sloganımız Türkiye'nin en ekonomik, en modern kış turizm merkezi olduğu iddiasıydı. Ekonomik olduğumuzu her yıl fiyat politikamızda ortaya koymaktayız. Bu senede toplumun her kesimden insanın faydalanabilmesi için ekonomik fiyatlar belirlemiş bulunmaktayız. Hem konaklama anlamında hem de günübirlik anlamında şu anda yine Türkiye'nin en ekonomik kayak merkeziyiz. Bununla beraber şu an e, otellerimizde yüzde yüz doluluğu yakalamış bulunmaktayız. Günübirlik anlamda da çok ciddi ilgi oldu. Sizin de gördüğünüz gibi had safhaya ulaşmış bulunmakta.
Anam nereden bulurdu? Oy oy cıngılım püskülüm, senin gibi gelini de senin gibi gelini, senin gibi gelini de senin gibi gelini, evlerinin önünden gülüme vuruldu. Hey, hey, hey!
Abi bunu hissedemiyor. Bununla alakamız yok amına.
Tatil için geldik. Çok soğuk ama. Ee, ama çok güzel Yıldız Dağı. Bayağı eğlen, yani bilmiyorum, bayağı ailemle güzel vakit geçirmek için geldim.
Burayı nasıl buldun?
Ya Sivaslı olduğum için sürekli Yıldız Dağı'nı duyuyorduk biz. İşte yani o yüzden yani memleketimizin bir şeyi, yani Uludağ'a falan gitmek yerine Yıldız Dağı'nı tercih ettik.
Karnem güzel geldiği için annem tatile getirdi. Mükemmel bir tatil geçirdim. Anneme ve babama buradan teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
Tokat'tan.
Neler yapıyorsun burada?
Burada eğleniyorum. Teleferiğe falan biniyoruz. Öyle.